Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda akuzatiften bahsedeceğiz. Akuzatif ismin i hali kullanımıdır arkadaşlar. Ee, hemen önce ismin hallerinin nasıl yapıldığı ile ilgili birazcık bilgi vermek istiyorum. Ee, Türkçedekinden farklı çalışıyor çünkü burada e, ismin hallerinin yapılması. Öncelikle Almanca'da arkadaşlar, Türkçe'de biliyorsunuz ismin beş hali vardır. Almanca'da dört hali vardır. Biz şimdi bir tanesiyle haşır neşir olacağız ve nasıl yapılıyor bakalım. Masa e, örneği üzerinden gitmek istiyorum. Masa yalın haldir biliyorsunuz, hiçbir ek almamış. Almanca karşılığı der Tisch. E, masayı demek istediğim zaman, i hali yapmak istediğim zaman ne yapıyorum? Türkçe'de gerekirse bir kaynaştırma harfi koyup sonuna i ekini koyuyorum. Ancak Almanca'da bu iş birazcık farklı. Tisch ancak artikelle değişiklik yapıyoruz. Bakın masa kelimesine hiçbir ekleme yapmadım. Artikelinde der yerine den ifadesini kullandım. Yani bu bunu karşılamış olduğu gibi düşünelim. Ayrıca dikkatinizi çekmiştir. Bakın e, Türkçe sondan eklemeli bir dil, Almanca önden eklemeli bir dil. O sebepten de pek çok işte edatı vesaire e, pek çok çeviri yaparken hep sondan başa doğru yaparız pek çok çevirimizi, e, sözcük kalıplarındaki çevirilerimizi. Yine bakın e, masaya demek istiyorum. İsmin E halini kullanmak istiyorum. Bakalım kaynaştırma halini koydum. E hali. E, Almanca'da bunu nasıl yapıyorum? Bakın Tisch yine değişmedi. İsim hiçbir zaman değişmiyor. Dem Tisch oldu. Bu da bize bunu verdi. E halini verdi. E, şeklinde uyguluyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bizim ismin hallerini doğru bir şekilde kullanabilmemiz için bizim nominatif yani yalın hal artikelini kelimenin ne kadar doğru bilirsek ismin hallerini de o kadar doğru uygularız. Ee, hemen bakalım ee, yalın halde artikellerimiz kaç çeşit artikelimiz vardı? Eğer artikeller konusunda bilgi eksiğinizin olduğunu düşünüyorsanız arkadaşlar artikeller ile ilgili videomuza bir göz atmanızı öneririm. Ardından akuzatif konusuna gelelim lütfen. Ben aynı zamanda bir hep çıkış noktamız nominatif olacağı için, yalın hal olacağı için i haline giderken burada yalın hal artikellerini bir tekrar edeceğim.
Ancak tabii ki artikeller videomuzda bu konu çok daha ayrıntılı bir şekilde ele alınıyor. Dört çeşit, dört grup artikelimiz var demiştik e, artikelleri anlatırken arkadaşlar. Nedir? Der, die, das ve pluralde die artikeli ilk grubumuzdu. Bunlar belirli artikeldi. E, belirsiz artikel dediğimiz e, ein, eine, ein pluralde olmaz bu grup demiştik. Sebebi nedir? Bir şey ya birdir ya çoktur. Yani e, bir araba deriz ya da arabalar, bir arabalar şeklinde kullanmayız. O sebepten ein çoğulda kullanılmaz. Plural çoğul, singularda tekil demekti hatırlarsınız. Hemen bakıyoruz. Kein, keine, kein ve yine keine de olumsuz artikellerimizdi. Son artikel, dördüncü artikel grubumuzda posesif artikellerdi. Yani iyelik zamirleriydi. Bunlardan e, ben sadece mein'i ele alacağım burada tablomuzda yer olmaması sebebiyle. Nasıl oluyordu? Mein, meine, mein, meine şeklinde tabloya yerleştiriyorduk. İ halinde arkadaşlar akuzatifte az önce şuradaki örneğimizde gördüğümüz gibi, değil mi? Şurası bizim ilgi alanımız şu anda, datif değil. Ee, gördüğünüz gibi artikeller değişikliğe uğrayacak. Akuzatifte değişikliğe uğrayan tek artikel der artikeli. Bunlar, bu sütunlar arkadaşlar aynı kalıyor. Hiçbir değişiklik yapmıyoruz. Şöyle aynı kalır diye yazıyorum. Yani yukarıdakinin olduğu gibi akuzatifte pluralde die, keine, meine şeklinde, das, ein, kein, mein, die yine aynı keine, meine şeklinde kullanılıyor. Ancak der artikeline baktığımız zaman arkadaşlar bu değişikliğe uğruyor. Burada hissediyoruz den, ein, en. Hep der den'e dönüştü. Bakın akuzatifte der den'e dönüştü bu sütun için. Ve şu en takısı bütün artikel gruplarının sonuna der artikeli isimler için kullanılıyor. E, kuralımız bu. Şimdi hemen unutmamanızda fayda gördüğüm hususlara değinmek istiyorum. E, akuzatif yani ismin i hali özellikle der artikelinin uygulandığı için uygulanır. Dikkat etmemiz gerekiyor. Buna dikkat edelim. Yine ismin artikel, e, artikeller arkadaşlar e, bizdeki gibi biz canımız istediği zaman işte masayı tut ya da çantayı ver gibi cümleler kurabiliyoruz. Ancak Almanca'da e, akuzatif kullanırken yüklem önemlidir. Yüklemimiz akrabalık unvanları ile işleyeceğim akuzatifi ve burada da haben en çok karşımıza çıkacak olan fiilimiz. Haben fiilimiz her zaman akuzatif ile kullanılır. Diğer üçüncü bir husus, e, kurallı cümlenin başında isim e, yalın hal artikeliyle kullanılır. Yani nominatifle kullanılır. Artikeliyle kullanılır. Ancak yüklemden sonra, haben yükleminden sonra belirtelim özellikle. Haben yükleminden sonra akuzatif artikel kullanılır. Evet. Kurallarımız bunlar. Şimdi akrabalık unvanlarının üzerinde duracağız diye konuştuk arkadaşlar. Ee, hemen bakalım. Akrabalık unvanlarımızla çeşitli cümleler kuralım. Bakalım nasıl kullanacağız akuzatifi. Şuraya ben önce Türkçesini yazacağım. Çeviri yöntemi kullanacağım. Ee, şöyle diyelim. Benim bir babam var. Şimdi İngilizcesi iyi olan arkadaşlar İngilizce düşünmeye çalışsınlar. Bu cümleyi nasıl söyleriz? I have a father deriz, değil mi? Ee, sahip olmak fiilini kullanırız. Yani haben fiilini kullanırız. Bu arada haben fiilini bilmeyenler için arkadaşlar haben fiilinin çekiminin olduğu haben fiilimizin, şu fiilimizin e, videomuz var. O videomuzu da izleyerek bu eksiğinizi tamamlayabilirsiniz. Benim bir babam var dedik. Şimdi kullanacağız cümle içerisinde. I have a father için ne oluyor? Ich Habe, değil mi? İşte habe oluyor. Vater dedik. Akrabalık unvanlarını hatırlayacak olursak akrabalık unvanlarında arkadaşlar erkeklerin artikeli hep der oluyordu. Bu da der olduğu için değil mi? Einen olacak. Çünkü akuzatif uygulayacağım. Haben akuzatif alan bir fiil. Ne dedik burada? Kurallı cümlenin başında isim yalın hal artikeli ile kullanılır. Ancak haben yükleminden sonra akuzatif artikel kullanılır. Haben fiilinden sonra bakın akuzatif kullandım. Der artikeli olduğu için başka bir artikel olsaydı değişmeyecekti. Buradakiler gibi kullanacaktım. Ancak der olduğu için e, einen şeklinde en ekini getirdim sonuna. Diğer bir örneğimiz. E, benim bir erkek kardeşim yok. Benim bir erkek kardeşim, pardon, erkek kardeşim yok. Sığmadı. Şöyle yazalım. Olumsuz olduğu için bu defa olumsuz artikelimi kullanacağım. Burada da İngilizce düşünecek olursak İngilizcesi iyi olanlar için I have not a brother diyoruz. Ee, olumsuzu not a ile yapıyoruz. Ancak Almanca'da bunun karşılığı olumsuz artikel kein var, değil mi? Hemen bakıyoruz. Ich habe, haben fiilinin çekimi işte habe. Bruder diyoruz. Bruder erkek kardeş. Yine artikeli erkek unvanı olduğu için der Bruder. Buraya ne diyoruz? Burası akuzatif oluyor. Keinen diyoruz. Olumsuz olduğu için ich habe keinen Bruder şeklinde cümlemizi kurduk. Daha farklı bir cümle kuruyorum. Şimdi şu üçüncü kuralı daha farklı bir boyutta biraz daha geliştirerek ele alacağım. Ee, annemin bir erkek kardeşi var diyor. Annemin dediği için benim annemden bahsediyor. İngilizce olsa my mother diye başlarız. Almanca'da da meine Mutter. Neden meine oldu? Çünkü annenin artikeli die. Hemen bakıyoruz. Die de meine olması gerekiyor. Zaten artikeller konusunda e, die artikelinde e alması gerektiğini biliyoruz. Kadın artikeli die ayrıca. Meine Mutter Hat, haben fiilinin üçüncü tekile göre çekimini yapıyoruz bu sefer. Benim annemi, annem sahip diye söylüyoruz. Bruder diyoruz. Dolayısıyla einen diyebiliriz burada. Burada farklı bir akrabalık unvanı da kullansak. Mesela benim annemin bir oğlu vardı diyebiliriz. O zaman da ne diyeceğiz? Meine Mutter hat yine e, oğul kelimesi Sohn, artikeli der, cinsiyet erkek olduğu için einen Sohn ya da oğlu yok desek keinen Sohn şeklinde cümlemizi tamamlarız. Evet, akuzatifin akrabalık unvanlarındaki kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.